Kulina Hanım, söylesene Nana'yı kim kurtaracak?
Aslında bu karışık ve zor bir mesele.
Nana'yı kurtarmak için her şeyi yapmaya hazırız. Evet.
Öncelikle bir iksir hazırlamam gerekiyor. Bu iksire Şoker ve Simge'den alacağımız bir şeyleri katmak zorundayım.
Ama neden?
Çünkü Nana'nın uzay boşluğunda kaybolmasının nedeni onlar.
Sen Simge'yi bize bırak. Saçından bir tutam alsak olur mu?
Harika. Şoker'i de bana bırakın.
Hı hı.
Şimdi hala oyuncaklar dünyasının etrafında dönüp dönüp duruyordur.
Oh olsun mendebura.
<laughs>
Yeter artık, çok fenayım. Kurtarın beni.
Bakın bakın yine geçiyor.
Sersemler ne bakıp duruyorsunuz? Bir şey yapsanız.
Çok eğleniyor baksanıza. Ay Şoker ne şanslısın. Ben bile o kadar yüksekte uçamıyorum yani.
Aa, yok oldu.
Bakın bakın orada.
Hey Şoker!
Şoker!
Şimdi üzerinde kusacağım.
Ne dedi?
Şimdi üzerinizde uçacağım dedi.
Ama bırakın onu. Gelin biz uçurtma uçuralım. Tut. Tut ucundan.
Şuna bakın ne kadar yükseğe çıktı, görüyor musunuz?
Çok eğlenceli.
Evet evet.
Şoker değil mi o?
Evet o. Baksanıza uçurtmayı yakaladı.
Ya Şoker ne yapıyorsun? Ya bırak.
Bıraksana uçurtmamızı.
Şoker yapma. Bırak uçurtmamızı.
Bıraksana.
Şoker bırak şunu.
Şoker bırak şunu, eğleniyoruz. Oh, ay dikkat et.
Ah, ah, ah.
Şoker ne yaptın? Uçurtmanın ipini kopardın.
Kesin sesinizi sersemler. Saatlerdir ben ne haldeyim, haberiniz var mı? Neyse, bu aptal şey sayesinde kurtuldum. Bazen siz bile işe yarıyorsunuz, biliyor musunuz?
Of, nereye kayboldu bu Şoker? Hah. Şoker'i gördünüz mü çocuklar?
Ee, gökyüzünde dönüp duruyordu. Kendine yeni bir eğlence bulmuş işte.
Eğlence değil, ona ceza vermiştim.
Öyle mi? Şey, e, uçurtma uçuruyorduk.
Hı hı.
Şoker uçurtmaya tutunup aşağıya indi.
Hı. Hı hı.
Olamaz. Şimdi nerede peki?
Bilmiyoruz.
Hay aksi.
Hemen bulup getiririz Kulina. Hiç merak etmeyin. Hadi.
Hadi. Of, İksiri bir an önce yapmalıyım. Nana kim bilir ne kadar zor durumdadır şimdi.